İstanbul Tıp Fakültesi'nde fotoğraf engeline takıldı.
Alamam, benim yetkim yok.
İlaçlarını alması için sağlık raporuna ihtiyaç duyan yaşlı kadından başı açık fotoğraf istendi.
Şimdi beyefendi, biliyorum ben de. Benim de babaannem başörtülü. Ama bana verilen öyle yapmıyor, almayacağım diyor. Niye yapayım şimdi?
Peki kimle görüşebilirim? Dedim ki
Bunu Erkin Hoca ile görüşebilirsin ama Erkin Hoca odasında olacağım. Erkin Hoca da bana hiç göndermiyor. Bize gelen bakanlıktan yazı diyor.
Medine Bircan kemoterapi gördüğü için başında tek bir saç bile yoktu. Yaşlı kadın başı açık fotoğraf çektirmek istemedi. Ancak yetkililer emir yukarıdan diyerek dayattı.
Öyle üstten gelen şey bize, herkesin öyle dediler, biz de öyle istedik.
Bircan'ın çaresiz oğlu bir oraya bir buraya koşturdu. Ama nafile. Herkes topu birbirine atıyor, yukarıdan gelen genelgenin gölgesine sığınıyordu.
Onu benim yapacağım bir şey yok.
yetmiş bir yaşında.
Yani bu bize üstten gelen bir şey.
Şuuruna kayıt. İşte başörtü resmini kabul edilmeyeceğini işte söylediler. E, kendilerine dedim ben bir fotoğrafçı getireyim ama saçında saç yok bu kadının. Yani tamamen dazlak bir şey.